Herkese merhaba, ben Gökhan. Bir kişilik şirkete hoş geldin. ChatGPT, yapay zeka, yapay zeka araçları. Son zamanlarda hepimiz bunları görüyoruz değil mi? Birileri diyor ki ChatGPT ile ayda $1000 kazanmak ister misin? İşte yabancı YouTuber'lar bu şekilde videolar çekiyorlar. Türkiye'de de ona keza ChatGPT ile alakalı birçok paylaşım yapılıyor, video çekiliyor. Fakat ben bu tarz mesela konularla alakalı böyle hemen bölüm kayıt edeyim, hemen insanlar buna ilgi gösteriyorken bir şeyler yapayım kafasında değilim. Bunun aslında en büyük sebebi de trendlerin genellikle geçici olması. Evet, şu anda ChatGPT ya da yapay zeka araçları hayatımızda var. İşte görselleştirme araçları var. Belki birçoğunu ileride kullanacağız. Fakat şu anki yapay zeka araçlarının birçoğunu 5 yıl sonra hepimiz unutacağız. Sadece belki birkaç taneyi aktif olarak kullanıyor olacağız. Çünkü bir şeyler çok popüler olduğu zaman o konuda herkes ne yapıyor? Projeler geliştiriyor. İşte bu konuyla alakalı Product Hunt tarzı web siteler var. Oraya projeler geliştirip işte günün birincisi olmaya çalışılıyor. Yatırım alınmaya çalışıyor gibi pek çok süreç var. Fakat dediğim gibi yıllar geçtikten sonra geride birçok aracı unutmuş oluyoruz. Bunu hatta birkaç tane daha örnek vereyim. Geçtiğimiz yıllarda neydi? NFT, kripto para. Herkes NFT konuşuyordu. Herkes kripto para almak istiyordu. Ne oldu? Kripto paralar yükselişe geçti. Sonra tekrar ciddi bir şekilde düşüşe geçti. Sonra tekrar böyle yükselişe geçti vesaire. Enteresan durumlar oldu aslında. Ve bugün baktığımızda kripto paralarda hangisi aklımızda kalıyor? Belki o zamanda popüler olduğu dönemde binlerce kripto para piyasaya çıktı. Şu anda birçoğu yok. Aynı şekilde NFT için de geçerli. Ne yaptı? Markalar hemen NFT dünyasına girmek için mücadeleler yaptı. NFT ile alakalı ajanslar kuruldu vesaire. Bugün kaç tane var bunlardan? Çok çok az. İşte o yüzden bizim her zaman değişmeyecek olana odaklanmamız gerekiyor. Bu bölümümüzde de bunu konuşacağız ama ben bunu tabii ki örneklerle de çoğaltmak istiyorum. Amazon kitap satarak e-ticaret sürecine girdi ve e-ticaret altyapısını geliştirmek için birçok deneme yaptı. Teknolojisini geliştirdi, satın alma süreçlerini hızlandırdı, çoklu alım seçenekleri ekledi vesaire. Amazon şunu fark etti. Teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin, ben altyapımı ne kadar mükemmel hale getirirsem getireyim, burada değişmeyecek olan bir şey var. Teslimat. Müşteri ürünü satın aldıktan sonra bir depodan ürün çıkacak ve müşterinin evine gelecek. Ve durum böyleyken Amazon dedi ki benim odağım teslimat olmalı. Bu sebeple ne yaptı? Diğer e-ticaret markalarından ve pazar yerleri markalarından farklı olarak depolar açtı. Amerika'da ne yaptı? Çeşitli depolar açtı ve sen Amazon'da satış yapmak istediğinde gönderdiğin ürünler tek bir depoya gitmiyor. Farklı depolara sevk ediliyor. Oradaki nüfus ve satış oranlarına bağlı olarak bu değişiklik gösteriyor. Aynı şekilde bu Türkiye için de geçerli. Ne yaptı? Özel kargo şirketleriyle Amazon anlaştı. Ve bu sayede hem depo farklı yerde hem de özel kargo şirketiyle çalışıyor.
Ve siparişi verdikten sonra bir ya da maksimum 2 gün içerisinde ürün ulaşmış oluyor. Ve durum böyleyken de müşteri memnuniyeti açısından kargo çok önem arz ettiği için ben de mesela yaklaşık 2 yılı geçik süredir aktif olarak Amazon kullanıyorum. Prime kullanıyorum. Ve bu noktada büyük şehirde olmamdan da kaynaklı olabilir. Kargolar çok hızlı bir şekilde geliyor ve mükemmel bir paketlemeye geliyor. Yani en ufak bir deterjan bile alsam, örnek vermek gerekirse çok büyük bir kolide etrafı böyle sarılmış bir halde geliyor. İşte kitap aldığımda ona keza aynı şekilde çok güzel bir paketlemeye geliyor ve 2 yıldır kargo konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamadım ve bunu ne yapıyorum? Etrafıma, sevdiklerime ya da bu bölümde sana bunu aktarmaya çalışıyorum. Çünkü değişmeyecek olana odaklanan bir Amazon vardı karşımızda. Peki platformlar neye odaklanıyor? 2013'te mesela ben Instagram'a ilk görsel attığımı hatırlıyorum. Bundan tam 10 yıl olmuş. Şaka gibi ama 10 yıl önce Instagram'a ilk görsel attığımda Instagram'da hikaye özelliği yoktu. Keşfet gibi bir bölüm yoktu. Reels yoktu. Algoritma bugünkü durumunda değildi. Böyle zaman akışına göre bir süreç vardı. Kim en son attıysa onu en üstte gösteriyordu. Platformlar ne yaptı aslında bu noktadan sonra? Şunu fark etti. Ya biz insanların nasıl burada daha fazla vakit geçirmesini sağlayabiliriz? Ve bunu sorgularken de bizlerin kullanım alışkanlıklarına baktılar. Ve buna göre ne oldu aslında? Tüm süreç şekillendi. Ve şu an artık Instagram'ın geldiği noktaya baktığımızda Reels bölümüne girdiğimiz zaman tamamen bizimle ilgili ya da ilgilendiğimiz konularla alakalı çok ciddi bir akış var ve bize orada belki saatlerce vakit geçirebilecek süreç haline geldi. Ve bugün yine sosyal medya ve dijital pazarlama noktasına geldiğimizde evet, sosyal medya danışmanı olmak isteyebiliyoruz. Dijital pazarlama danışmanı ya da dijital pazarlama uzmanı olmak istiyoruz. Meta reklam panelini öğrenip reklam çıkmak istiyoruz. Fakat biz bunlara takıldığımız zaman aslında yine çok fazla başarılı olamayabiliyoruz. Çünkü reklam panelini bilmek işin büyük bir parçası değil. Elbette teknik bilgi açısından önemli. Buradaki büyük parça pazarlama bilmek. Hatta örnek vereyim. Geçtiğimiz günlerde bir web siteden ikinci el kitap aldım. Uzun süredir bu arada böyle bir kitap almıyordum. 1996 yılında Türkçe baskısı yapılmış bir kitap. Yeni baskıları olmadığı için ikinci el satılıyor ve fiyatları da evet normal kitaplardan çok daha pahalı düzeyde. Kitap Reklamcılık Yaşantım ve Bilimsel Reklamcılık. Claudio C. Hopkins tarafından yazılmış bir kitap. Henüz bitiremedim ama yarısına kadar geldim, bunu da belirteyim. Ve bu konuda sana çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Evet, kitap 96 yılında Türkçe baskısı yapılmış fakat kitabımızın yazarı 1866 yılında doğmuş. Ve bu kitabı 1923 yılında bir kısmını, 1927 yılında da diğer kısmını yazmış. Ve 100 yıl önce, evet bunun altını çizerek söylemek istiyorum. Tam olarak 100 yıl önce yazılmasına rağmen kitapta verilen bilgiler bugün bile hala kullanabileceğimiz stratejilerden oluşuyor.
Şimdi baktığımızda o zaman web sitesi mi vardı? Ya da Instagram mı vardı? Sosyal medya kanalları mı vardı? Evet, hiçbiri yoktu. Gazeteye ilan vererek satış yapılıyordu ya da posta yoluyla satışlar yapılmaya çalışılıyordu. Yazarın vermiş olduğu bilgiler temel ve ileri düzey reklamcılık bilgilerini kapsadığı için bugün bile oradaki bilgileri kullanıp mevcut müşterilerimize entegre edebiliriz. Başka bir örnek daha vereyim. 2000 yıl önce yazılmış bir kitaptan bahsedeceğim şimdi de. Marcus Aurelius'un, tam <laughs> söyleyemeyebilirim ama bu şekilde telaffuz ediyorum. Unutma, Mutlu Bir Hayat Çok Az Şeye Bağlıdır kitabında mutlulukla alakalı bahsettiği bölümler aradan 2000 yıl geçmesine rağmen halen günümüzde kullanabilecek ve dikkate değer bilgiler. Burada önemli olan nokta her zaman tüm sosyal medya platformlarında da ben bu bölümleri anlatırken de hep karşımda zaten bir kişi varmış gibi anlatıyorum. O sebeple de genelde merkeze insanı koymalıyız. Çünkü hangi ürünü geliştirirsek geliştirelim, hangi ürünü satarak para kazanmaya çalışsak da en nihayetinde bu ürünün bir alıcısı var ve alan kişinin de bu noktada belirli duyguları var. Ve satın alımda genellikle duyguyla ilişkili. Mesela benim de bu podcast bölümlerini kaydederken ki tek gayem sana değer katmak. Burada amacım sana bir satış yapmak değil, senin üzerinden bir para kazanmak değil. Merkezde, yani tam bir daire düşünelim. Bu podcast bölümünün bölümlerini de etrafında böyle bulut gibi hayal edelim. Merkezinde dinleyen kişiye değer katmak var. Ve bu sebeple de bu merkez üzerinden ben ilerlediğim için öğrendiğim bilgiyi, okuduğum kitaptaki dikkatimi çeken kısımları herhangi bir şekilde böyle nasıl diyeyim, hani bazı böyle birileri bilgi verirken böyle nasıl olur şimdi tarif edemedim tam. Böyle bir yani bilgisini sakınır ya, buldum şimdi. Hani bilgi sakınmak gibi aslında böyle tam akta anlatmak istemez, içinden gelmez, sanki sırrını böyle başkasına verecek gibi hisseder ya. Benim bu bölümlerde hiçbir böyle bir kaygım yok. Ki zaten bilginin paylaşarak çoğalacağını ve ben de ne kadar aktarırsam senin o kadar gelişebileceğini bildiğim için ben de bu yöntemle ilerliyorum. O sebeple genel özette bölümümüzde trendlerin gelip geçici olduğunu fakat değişmeyecek olan yine insan psikolojisi, satın alma psikolojileri ve pazarlama kısmına odaklanmanın senin için daha önemli olduğunu ele almaya çalıştık. Bu bölümle alakalı aklına takılan, merak ettiğin herhangi bir şey varsa bir kişilik şirket Instagram hesabından bana sormayı unutma. Kendine iyi bak. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.